Merhaba, günaydın. Bunlar suda köklendirmek için ıslattığım yılbaşı çiçeklerim ve sabah kahvesi, sanki ay doğdu. Evet, evet, fincanımda kahvemin <laughs> telvesine ay doğdu diyebilirim. Evet, böyle kökleniyorlar ve bunları toprakla çok yakın zamanda buluşturacağız. Köklenenler, bakın bu köklenenleri şöyle koyayım. Nasıl köklendiğini görebiliyorsunuz. Hatta bakın şuradan bile kök veriyorlar. Bunlar toprakla buluştuğu zaman, şöyle düzelteyim. Bakın bunlar toprakla buluştuğunda gayet güzel tutacaklarını ümit ediyorum. Ama zaman alıyor. Mutfakta ben gözümün önünde tutuyorum. Böylece onları <laughs> atlamamış oluyorum. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim. Masal yazıyorum. masalyazar.blogspot.com adresimde kendimce uydurduğum masallar ve tekerlemeler var. Kendimizi ifade etmemiz sözcük haznemizle.